Düzensiz beslenme, hareketsiz yaşam, stres faktörleri gibi birçok etken kalp sağlığına doğrudan etki ediyor. Uzmanlarsa sıcak havalarda beslenme şekli ve kalp sağlığına dikkat edilmesi konusunda uyarıyor. Kardiyoloji Kliniği İdari ve Eğitim Sorumlusu Profesör Doktor Mehmet Mustafa Can uyarılarda bulundu.
Özellikle yaz dönemlerinde sıcakların artmasıyla beraber bir de insanların yaz moduna girmesiyle beraber yeme içme alışkanlıklarımızda değişiklikler oluyor biliyorsunuz. Değişiklik oluyor. Bol alkol tüketimi, susuz kalma, çok yoğun çalışma, bir de fast food tarzı yemeklere kayma insanların yeme alışkanlık değişikliğince ister istemez vücudumuza yansıyor bu. Özellikle tansiyon yükselmeleri, sıcak çarpmaları, dehidrasyona bağlı çarpıntı atakları, kalp krizinin riskinin artması, stresli yaşam bunları tetikliyor. Ee, alkol tüketimi çok vücutta dehidrasyonu yarattığı için çarpıntıyla beraber de gelebiliyor. İnme riskini artırabiliyor, tansiyon oynamalarını yükseltebiliyor. Onun için dikkatli bir şekilde alkol tüketilmesi eğer vatandaşlarımız tüketiyorsa. Yemek yeme alışkanlıklarında da fast food tarzı yemeklerin vücudumuzun sindirim sistemine zararlarını hepimiz biliyoruz. Özellikle çok sık yemeler, fast food tarzında çok yüklenmeler sindirim sistemi bozukluklarına yol açabiliyor. Sindirim sistemi bozuklukları beraber damar sağlığı yağlanmayı da arttırıyor. Biz kalbi korumak için dikkat ederseniz Akdeniz tipi beslenmeyi öneriyoruz. Yağlı tuzlu beslenmeyi önermiyoruz. Özellikle aşırı tuzlu, aşırı karbonhidrat tüketimini önermiyoruz. Yaz aylarıyla beraber aşırı karbonhidrat tüketimi, aşırı tuz tüketimi ya da susuz kalma kalp hastalıklarını tetikleyen nedenler. Hem kalp hastalarımızın hastalıklarını tetikleyebiliyor hem de sağlıklı insanlarımıza yeni kalp hastalıklarına yol açabiliyor.